Diyorum ki böyle bir Twitch yayınına mı girsek, ne yapsak? <laughs> Neyse burayı beşarladık da bir de Twitch yayınımız kaldı. Abi hepiniz tekrardan hoş geldiniz. bir altı dört Pixelmon Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, videodayken hiçbir şey yapmadım. Hani direkt videoyu çekiyorum, kapatıyorum. Öyle bir durumdayım. O yüzden e, aklıma girerken şey geldi. Direkt bir anvil yapmak geldi. Bir anvil yapalım da. Anvil'i de nereye atsak? Dekorasyon bozulmasın. Allah kahretmesin, anvil'i koyacak yer yok. Koydum buraya ya. Bunları kırayım da. Ama böyle şeyler çok önem veriyorum. Niye bilmiyorum. Ama sıkıntı yaratıyor yoksa. Evi dümdüz hale getirdik ya. Şeylere bakalım. Ee, Red Poke toplarımız. Bugün onları mı aramaya çıksak, ne yapsak ya? Aynen, redlere falan çıkalım. Şimdi abi ee, şu- bunu yaptım. Sadece bir videoya girmeden bir dakika önce. Hani şey olmasın. Ee, şey yapalım ya. Aynen. Yavaştan bir kırmızı ş- aramaya başlayalım. Çünkü hani dedik sadece kırmızıyla oynayacağız. Gece de baya... Abi şerefsiz gene memeli. Yok abi yok. Ben aldım. Ağzımın payını aldım. Ben kırmızı arayayım ya. Yok abi yok. Pembe. On level yakınız. Bu arada şey de lazım bana. Büyük. Abi yemek de lazım. O elektrobas. Abi çok çok güzel. Abi ne? Ha, dişi. Güzel tabir. Dişi. Canım tatlısın da. Abi şey mi lan? Efsanevi galiba bu. Parlıyor bu çünkü. Ha picik. Picik o. Şuradan suya gidelim de biz. Hızlıca balığı toplayalım. As Abi pisi suda lan. Stadyum sandım. Abi. E nerede bu gerizekalı Magikarp'lar? Abi. Abi. Abi lan Magikarp lazım. Neyle kasacağım ben bu Pokemon'u? Abi geçiyorum da görmüyor muyum? Ne ya? Nasıl diyeyim? Denize çıktık, okyanus. Abi oha, o nasıl kötü? O ne lan?
Abi. <laughs> Magikarp. Buradan vurabilir miyim? Vurdum lan. Charmander olmuyor değil mi lan? on dokuz level Magikarp mı olur oğlum? Abi vu-, vuran Magikarp yapmışlar. Su-, suya bir şeyle girelim. Vücut girelim. Smoke screen atalım, biraz şaşırtalım. Ondan sonra da yapıştır. Abi şaka maka Magikarp öldüreceğiz lan Charmander. Yaparsın oğlum. on dokuz level.
Magikarp.
Güzel bir level atlarsın. Anasını satayım, bir level atladı. Aha, onun balığını nasıl alacağız şimdi? Abi vura vura şimdi bu bunu aşağıda itmiştir. Çok güzel. Çok güzel.
Magikarp. Magikarp.
Magikarp sesleri. Hani oğlum ben mi görmüyorum? Abi ekranı silmem lazım. <laughs> Çok pis. Hmm.
Magikarp.
Tamam Magikarp'sın da. Bana bu kadar tuzak olmazsın. Kanki ne haber? Baba ne haber? Pokemon'um yok, savaşamam. Dur şimdi. Ama burada su var da. Balık var mı? Yok. Magikarp'ların soyu mu tükendi? Ne oldu? Aa, o diş var lan. O diş. O diş de. O diş benim bir bokuma yaramayacak şu an. Alamayacağım ki hiçbir şekilde. Abi kırmızı lazım ya. O kırmızıyı üretemiyorum ben. Aa, mavi var. Yok abi. Mavi, mavi olmaz. Kırmızı lazım. Pokemon karı kaçıyor.
Ekin.
Oh. Ne var? Aa, küçük Miltank. Ay oğlum ver bana şey ver. Aa, onu öldür. Ay oha, deri düştü abi, çok güzel.
Charmander.
Dur lan iki şurada öldüreceğiz seni şerefsiz. Vursana hadi.
Charmander.
Abi deri o hızlı ayakkabı vardı, onu yapmak için kullanacağım. on bir level bu beni yer. Korkuyorum ha bunlardan artık. Bu ne renk? Yeşil. İp alayım. Bir işe yarar mı? Sanmıyorum ha.
Mister Abi, lan abi sal beni ya. Sal beni sal. Ya sal beni abi. Adamsın. Kaç. Aa, burada bir şeyler var lan.
Mister Mime.
Aa, taş madeni gibi. Ne o? Iron. Püh, yanıma keşke. Lan niye almadım ki pickaxe? Pickaxe ne abi ya? Kazma niye almadım ki? Abi kırmızı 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 kırmızı. Sal baba. Orada var bir tane. Hop. O, abi siyah nedir ya? Kaç level lan o? Lan atma lan dur. Kaç levelsin lan sen? İsmi de gözükmüyor. Oğlum dört level bu kadar büyük mü olur? Beyaz var. Abi kırmızı. Run. Dın dı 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 dın. Çok güzel. Bir tane hallettik. Şöyle bir iki üç tane bulup gitmeyi planlıyorum ya. Hı? Güzel olmaz mı? Şöyle bir karşıma iki üç tane böyle bir çıksa. Şöyle bir tatlı olsa. Bakayım. Abi ölüyor. Dur lan dur. Savaştırırım ben seni. Canın az senin. Bakayım. Abi canı gözükmüyor. Attım. Allah'ıma. Charmander tek attın attın oğlum. Atamanın ağzımıza sıçar bu bizim. Atamadık. Kurtarayım lan bari. Boğulacak. Oğlum su Pokemon'u suda boğulur mu lan? Ne saçma bir buk. O, o arkada... Oğlum, oğlum ölen şu lan galiba. Abi taçak mı geçiyorsunuz siz? Öl, ölmüyor bu sefer. Oğlum çok büyük lan. Degong. O su aygırının şeyi galiba. Büyümüş hali de. Abi et lazım ya. Et neyden çıkıyordu ya? Abi bak onları araştırmadan girdim. Şu an çok pişmanım. Bu ne? Pici, Pici'den tavuk çıkar mı lan? Ama Charmander yok ki. Çok güzel de müziğimiz var. Vallahi. Pici, Pici ne haber? Ne renk o?
Si- O da siyah abi. Be Pikachu! Pik- Aç senin canını yerim. Burada Pikachu dolu. Bu amacı kart dolu lan. Abi tek gelmişler. Bekleyin lan beni. Tamam ya, bir tane kırmızı bulduk artık o kırmızıdan üretir miyiz, çoğaltır mıyız? Bir şeyler yapmamız lazım. Çünkü o alanı ben bir boşaltayım. Sadece kırmızı poke topla oynayacağım abi. Aynen, sadece öyle yapacağız. O yüzden şey yapayım. Ee, bunu at buraya. Bunları bir bırak. Şey olduğu için bununla kırılır galiba ya. Kazmayla mı gireceğiz, bununla mı gireceğiz? Baltayla gir abi. Baltaymış. Güzel odun veriyor ha. Yalnız kırmızıya dikkat etmem lazım. Ananı... Ya. Abi nasıl kırıldı arkadaki ya? Ulan o kırmızıyı niye koydum ben içeri? Koşamıyorum da fuck. Şunları gerek yok ya, at gitsin. Şöyle salayım, özgür bıraktım size hadi. Şimdi bunu da buraya atalım. Şimdi abi şöyle bir durum. Ee, nasıl yapıyorduk? Buydu galiba aynen. beş iron disc. Hmm, deri. Şimdi ben bir deriden bir ayakkabı yapayım abi. Lan dur, ters oldu. Tamam. Ayakkabı tamam. Şimdi maviden ne oluyormuş? Ağır top. Böyle renklilerden. Kırmızı tamam. Normal bu yapacağım şeyler. Ee, demir demir. Kuş tüyü kuş tüyü kuş tüyü. Kuş tüyü aldım mı lan? Oğlum kuş tüyü. Lan. Kuş tüyü toplamışım. Fuck. Şimdi ben yanıma alayım. Bunu da alayım. Hmm, ne yapacağız? Ha şey, Charmander canlansın. Gidip balık toplayalım abi.
Tamam abi bırak. Hadi sal beni, sal beni. Koşamıyorum. Çiğ çiğ balık yiyeceğim. Sen nesin lan? Ha, Poki topan. Oha! Basmışlar lan burayı. Abi çok büyükler ya. Bak bu kankaslar şeylerin kangaskan. Bunların bölümünü hatırlıyorum. Çocuğun bir şey oluyordu abi. Ee, böyle kayboluyordu. Anası uçaktan düşürüyordu. Kangaskanlar alıyordu. Çocuğu büyütüyordu. Yani böyle, bu da böyle bir şeydi işte. Yalnız benim o Magikarp'lar benden ters yerde galiba. Abi ben, ben geliyorum. Aha. Oha, çok çok büyük lan. Çok güzel.
Charmander.
Ateş at. Normal vur. Tamam güzel. Balık. Temiz balık kaldırdık abi. Şuraya biraz. on dokuz level Magikarp. Bir bok vuramadım abi.
Magikarp.
Abi hızlı öldürmem lazım. Aa yanlış yanlış skill, yanlış skill.
Charmander.
Abi vurunca hayvan nasıl vuruyor be? Parçalarsın oğlum. Hadi oğlum parçalarsın. Parçala onu. Ne yaptım lan? Oğlum yanlış bastım gene. Adamsın lan. Tamam. Balık orada çıktı. Güzel. Biraz daha Magikarp lazım. Kaçsınız lan siz? Oğlum şu Abra'yı bir yakalasam. dokuz dersin. Sen bana bir şeyler verirsin. Tek atma, küfrederim.
Charmander.
Şunu bir kullanayım. Oha! Ya ya yanlış kullandım.
Charmander.
Abi yanlış kullandım. Allah senin belanı vermesin. Ne kadar nalet bir şey bu Pokemon ya. Aha! Abi Dratini var. Abi benim bunu almam lazım. Abi üç tane elma çıkacak da kızartacağım da. Aa. Abi çıksın ya. üç tane çıksın abi ya. Benim onu almam lazım. Abi şu- bu oğlum lan. La bırak beni. Manyak. Abi bu Dratini kaybolmaz inşallah ya. Şunu şuraya bir bırakayım ben.
Ay abi lazım be. Pi, pi, pici öldüreceğim. Pici öldüreyim ne? Tüy lazım. Hızlanmam lazım. Böyle devamlı çünkü aç kalıyorum genellikle. Şurada pici vardı, sesini duydum da. Aa burada. <laughs> Abi! Canlandırmamışım ya. Abi şaka gibi ya. Dur abi şu şeye bakalım bir. Ha, tamam. Tamam. Tamam mıyız? Şuradan atlamak güzel oluyor lan. Pici. Of, havada yakaladım. Havada yakaladım. Abi bu pici vuruyor lan. Güzel vuruyor. Şak. O oğlum lan, tek yedim sandım. Tüy nerede? Kaç tane tüy? Tam üç. Güzel güzel. Ver abi. Ver abi. Tamam abi. Bunu koyuyoruz. Iron alıyoruz. Yok. Abi tüy daha lazım. Lan dur, şimdilik bunu giyelim de. Şimdilik bu da güzel. Zamanı var mı lan bunun?
Charmander.
Ya abi gözünü seveyim. Ya salın beni, beni, beni bir bırakın ya. Beni beni bir bırakın ya. Çöp şerefsiz. Tek, tek attı bir de ya. Abi bunlar insan değil, bunlar var ya. Abi çok hızlıyım ya. Ha çok abi <laughs> yün bulduk. Yemin et abi parçalamış lan Nidorina. Abi çok güzel oldu be. Gel. Lan ayakkabıyı versene. Al abi. Al abi. Al abi. Çok güzel. Abi, abi hiç şeye gerek kalmadı ya. Abi ya bırak beni, bırak.
Charmander.
Allah'ınızı severseniz beni bir bırakın ya. Salın beni bir ya.
Charmander.
Abi böyle böyle canı indirip alacağım mı lan? Şimdi, şimdi bak abi böyle oluyor. Böyle hayvan gibi kritik vurmalı. Ah şerefsiz.
Abi şu hammer yapımına bakacağım hemen. Çünkü yavaştan poke toplarımız çıkmaya başlıyor. Hammer. İki çubuk, etrafına diamond. Çubuğum var mı? Var var. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Oğlum bir de bununla mı uğraşalım? Lan. Tamam. Bu da yanımda kalsın lan benim. Ne olur ne olmaz. Ay gidiyormuş. Allah kahretmesin. Abi gideyim biraz daha Magikarp yakalayayım. Şu Fearow hastayım da. Asaydek. Güzel. Hadi abi. Magikarp abi. Abi Magikarp. Ya bu kadar zor olamaz. Bir Magikarp abi. Ulan hep ahtapot var ya. Abi bir de üstüne kostak. Woohoo. Abi çok seriyiz. Güzel. Güzel güzel. Sevdim ben bunu. Bak bana saldıranla nasıl ölsün. Ah. Aha. Allah kahretmesin. Oğlum çık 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 çık. Boğulacağım. Çık. Boğulacağım ben.
Magikarp.
Oğlum tam da şeye düşmüşüm lan. Şansım böylesi. Yavrum sen ben senin etinden bir yararlanacağım.
Charmander.
Lan vurma hayvan herif. Öyle vurulur mu? Bu beni yiyecek gibi duruyor lan. Allah'tan biraz ben daha büyük vuruyorum heriften.
Charmander.
Tamam ya, aldım aldım da.
Seal.
Diğerlerine yetmeyecek gibi. Abi bunu vursak bize vurmazsa.
Charmander.
Lan oğlum sen Magikarp'sın, vurmak nedir ya? Nasıl alacağım lan balığını?
Goldeen. Goldeen. Magikarp.
Oğlum ebesine mi götürdük, ne yaptık?
Seal.
Deniz, aha. Allah'ıma buldum.
Carp.
Yalnız boğuluyorum şu an.
Magikarp. Seal.
Ölebilirim. Tamam. Oğlum iki canım var lan. Sen altı levelsin. Sen bir şey vuramazsın.
Charmander.
Hah böyle tek ye işte. Balıksınız oğlum siz, balık.
Magikarp. Goldeen.
Şu tüyü alalım da. Tüyler lazım. Tekrar tekrar yapıyoruz. Şu, gideyim evde balıkları pişirelim abi. Bir Pokemon rakı balık. Bakalım ne kadar olmuş zamanımız. Oo abi tam böyle yirmi dakika olmuş. Abi bu bölümün de sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atarsanız mutlu olurum. Görüşmek üzere.